Sevgili izleyenler, on dört Mayıs'ta yapılan genel seçimlerde AK Parti'den milletvekili seçilen Ayşe Keşir ve Ercan Öztürk mazbatalarını alarak resmen vekillik görevlerine başladılar. Ayrıca yine C H P'den milletvekili seçilen ve Düzce tarihinde bir ilki başaran Talih Özcan da partililerle birlikte Düzce Adliyesi'ne gelerek mazbatasını aldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah.
Amin inşallah cümleten. Hoş geldiniz Hepiniz. Başkanım hoş geldin. Son derece şerefli bir görev. Bunu e, dördüncü kez alıyor olmaktan büyük bir şeref duyuyorum. E, öncelikle seçmenlerimize, Düzceli hemşerilerimize teşekkür ediyorum güvenlerinden dolayı. Az önce de söyledim. Biz e, bize oy versin vermesin tüm Düzceli hemşerilerimizi bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da parlamentoda en iyi şekilde devam etmeye, e, temsil etmeye çalışacağız. E, Ercan Öztürk vekilimle birlikte, teşkilatlarımızın çalışma ve gayretiyle birlikte tüm Düzceli hemşerilerimizi parlamentoda temsil edeceğiz.
E, Omuzlarımıza yüklenen yükün farkındayız. İnşallah bize olan güveni boşa çıkarmamak için Sayın Genel Başkanımın da bize rehberliğiyle Düzce için gece gündüz çalışacağız. E, Malum önümüzde pazar gün Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Biz aynı şekilde mecliste çoğunluğu biliyorsunuz AK Parti sağladı. İstikrardan yana Sayın Düzce halkımızın oy kullanacağını ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da en yüksek şekilde destek vereceğine inanıyoruz.
Sayın Milletvekilimizi mazbatasını almak üzere kürsüye davet ediyoruz. Milletvekilimizin mazbatasını vermek üzere.
Bir de böyle kaldırayım da gör. Düzce'nin sorunlarını biliyoruz. Ben değerli genel başkanımıza verdiğim mesajlarda on üç madde verdim sorunlarla ilgili. Bunların da arkasında olacağım. Hep beraber yirmi sekiz Mayıs'ta bu ülkenin yönetimine talip olduğumuzu biliyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu'nu da Cumhurbaşkanı yaptığımız zaman sözlerimizin arkasında duracağız. Hepinize ben çok teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz, çok gururluyuz. E, vermiş olduğumuz çabanın, yapmış olduğumuz çalışmaların bu şekilde e, nihai noktaya ulaşması bizi çok mutlu ediyor. Yıllar sonra Düzce'de C H P çatısı altında bir vekil çıkmasına küçücük de olsa bir katkımız olduysa e, bundan mutluluk duyarız, onur duyarız. E, Talih Bey'in Düzce'miz için çok güzel çalışmalar yapılacağına inancım tam. Kendisine bu konuda güveniyorum. Sürekli destekçisi olacağız bu konuda. yirmi sekiz Mayıs'ta biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimimizin ikinci turu var. Tüm vatandaşlarımızı, tüm seçmenleri sandığa davet ediyoruz. Kararı ne olursa olsun, çıkacak nihai e, noktada iradesini ortaya koymasını özellikle rica ediyoruz. Ülke bizim, vatan bizim, biz buradayız. Hep beraber yaşayacağız, birlik beraberlik içerisinde yaşayacağız. O nedenle bunu unutmadan hepimiz irademizi ortaya koyalım lütfen.